Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün kendi sunucumuzda konvoy yapacağız. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi yavaş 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 çıkalım.
Hoş bulduk.
Arda Bey.
Çıkalım.
Daha yolunu otobandan götür bizi. Ve arkadan Umut.
Efendim. <laughs> Kanka aracı tutamıyorum ya. Çok fena bir beygir var bunda.
Beyler, şu an kendi sunucumuzdayız gördüğünüz gibi.
Aynen. Kendi sunucumuzda ilk konvoy.
Kendi sunucumuzda ilk konvoy ve şunu söyleyeyim. En yakın zamanda tanıtım gelecek. Belki bu videodan önce de tanıtım gelmiş olabilir. Muhtemelen bu videodan önce gelecek tanıtım videosu. Orada zaten noktasına kadar, taşına kadar abi her şeyi anlatacağız.
Arda arkandan mı geleyim sağdan?
Ekibe katılmak isteyen Discord'a gelebilir. Değil mi hocam? Yavaş olun.
Oğlum durmayın şöyle yolun ortasında ya.
Vallahi ya bak patladı.
E5'in ortasında durmak ne ya?
Ha ya, Umut şey ne zaman başlıyoruz abi?
Ha.
Arda yavaşla biraz. Bu ehliyet alma işini hocam yani.
Pardon.
Talep var. Millet araba kullanmayı öğrenmek istiyor. Baksana bak bak bak.
Oğlum.
Hocam ilk ben almak istiyorum.
Bak. Şu an veriyorum abi canlı. Takip mesafesi diye bir şey var, tamam mı?
Evet.
Sen 80 basıyorsan arandakiyle 40 metre bırakacaksın.
Evet abi bak bak gömecekler bak gömecekler bak.
Tampon yapmayacaksın bak. Böyle yok. Bu yok. Bu yok bak. Bu yok.
Arda acık yavaş git lan.
Takip mesafesi beyler.
Aynen böyle bak aynen bak. Görüyor musun sağ tarafı?
Ki refleks verebilirsin.
Aynen.
65'e sabitim.
Aynen böyle beyler bak. Şu an 10 numara.
65'e sabitim.
Tamam abi, sabitledim ben de. C'ye basarak hız sabitleyebiliyorsunuz beyler.
Ben de 60'tan fazla yapmıyorum. Aynen.
Aynen bu abi.
Gayet güzel. Arkadaki Mustang biraz şey var.
Biz bunu beyler biz bunu çözelim ki konvoylarda biz bunu çözelim ki konvoylarda daha zevk alalım.
Baran yavaş.
Daha da güzel olsun, anladın mı?
Aynen.
Göme göme gitmeyelim yani.
Bak Kaan, bu teker ısıtma yöntemidir.
Hmm.
Onu herkes bilmez.
Bak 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 Enes'e bak bak.
Şimdi bir koyacağım freni uçacak bak.
<laughs>
<laughs>
Ben sabitleyin de böyle gaza basıp çekmeyin.
Bravo hocam. Bravo hocam sen uçtun. Ama olsun.
Ben Enes'i yoldan çıkarıyorum abi. Niye?
Ben gaza basıp çekiyorum.
Takip mesafesi bırakmıyor. Çık yoldan.
Hop tamam abi. Bak şu ön taraf çok iyi gidiyor beyler. Hepinizi tebrik ediyorum.
Çok güzel, aferin.
65 sabit.
Kadir biraz daha arayı kapat. Baran sen de devam.
Baran yaklaş aynen.
Furkan arayı aç biraz.
Sen niye geliyorsun?
İlla ne? Konvoyu düzeltmek için.
Yok. Tamam tamam şaka yap.
Beyler bu arada serverımıza bol bol etkinlik var. Bunu zaten çoğunlukla oynayanlar bilir. Değil mi Kadir?
Aynen. Bayağı var. İyi ben.
Discord'a gelirseniz görürsünüz zaten.
Aynen.
Tamam.
Etkinlikleri geçiyorlar, duyuruyorlar.
Bence bu sunucuya gelin. Çok iyi arabalar da var.
Sen Ramazan etkinliği.
Sağdan gireceğiz ha ona göre.
Zaten şu an popüler bir etkinliğimiz Ramazan etkinliğimiz var seri. İftardan sonra.
Geç abi, ben yolu kapattım. Geç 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 geç.
Teşekkürler hocam.
Ne demek ne demek.
Hocam buyurun geçin. Kaan abinin
Yok yok.
Hoca bize lazım, aman bir şey olmasın ona.
Hocam hem yok diyorsunuz hem geçiyorsunuz.
Uzun yoldan mı?
Biz de böyle. Biz beklemedik bir anda çakarız böyle.
Bize...
Uzun yoldan gideceğiz, ona göre gelin.
<laughs> Tamam, soldaki yoldan çıkalım abi. Bak güzel güzel beyler, bak şu an çok iyiyiz.
Bak sinyali de ver abi.
Bak bak çıkmıyor.
Ver abi sinyali.
Benimki çek.
Yumuşak Y'ye bas abi.
Kartal bas bas bas.
İteyim mi arkadan?
Ben inadına bekliyorum lan.
İtmeyin itmeyin.
Umut abi ben nasıl sürüyorum arkandaki Mustang? Ay. Dog.
Arkamdaki Mustang. Dur onu ehliyette bakacağız zaten.
Arkandaki dog.
Şu an değil.
Vurma lan.
Bu arada en yakın zamanda ehliyet alma serisine de başlayacağız abi.
Usladım mı?
En yakın zamanda.
Onunla git onunla.
Şu an düzeni oturtmaya çalışıyoruz beyler. Server'ı yeni açtık.
Beyler 40 sabitim.
Geç Enes.
Geçen sefer buradan düşüyordum.
40 sabitim.
Beyler kimse düşmesin.
Aynen.
40 sabit.
Umut.
Özellikle Kaan.
Umut.
Ha.
Şey yapalım abi. Bu gece seninle bir parkur yapalım. Beyler parkur yapacağız. Kendimiz TCT ile. Siz de o parkura gidip ehliyet alacaksınız abi. Almayanlar da sürecek tabi. Ama alırsanız iyi olur abi yani.
Ama ehliyeti admin eşliğinde alacaksınız yani. Ya ben ya Arda ya Kaan ya da Alperen, Tolga. Yani biz zaten çoğunlukla açığız.
İnşallah Alperen'e denk gelmezseniz Alperen vermez kolay kolay ehliyet.
<laughs> Aynen. Alperen vermez.
Kolay kolay vermez abi aynen.
Sola kır sola kır olmadı.
Bak şu an cidden çok iyi gidiyorsunuz. Kadir Baran önündeki
39 sabitim.
şu an.
Böyle
Ben
Çok güzel beyler. Çok güzel bak. Tampon yok. Ne güzel tertemiz. Şurada dikkat olun.
Aracın kıçı sığmıyor ki.
Enes biraz arada ık ver. Arkamdaki Mustang sen de öyle.
Kartal sıçtı.
Aa tıkandı tıkandı, yavaş gel tıkandı.
Furkan yavaş gel oğlum.
Yavaş yavaş.
Burası dar ama yapacak bir şey yok beyler burada.
Yani onda yapacak bir şey yok.
Abi benim bu dağa çıkarken FPS'im bayağı düşüyor. Bir de video çekiyorum ya full kaliteli, o yüzden.
Kartal.
Kaan benim araç sığmıyor buradan.
Ciddi misin abi?
Evet abi.
dur Umut abi dur itleyeyim seni.
Oğlum
İttirsin
Oğlum burası.
düşeceğim.
arkadan.
Oğlum
Burası.
Arkadan vur vur.
araç sığmıyor.
Vur vur.
Geri çık geri çık. Mustang çık geri.
Gelin sağa çekelim gel.
Ya bu da sığmıyor. Tofaş.
Tamam bas bas.
Ada ha, tamam bravo Enes.
Abi sıçtı geçecek.
Bekle. Çık çık geri gidin geri
Baran sağa çek Baran.
Beyler
Baran sağa çek.
gidin geri gidin.
arkamda kalın. Arkamda kalın.
Lan ne oluyor?
Bas abi.
Bekleyin beyler. Beyler bekleyin.
Ya yavaş ya.
Dropper bas dropper. Abi bak bu dağ yolunu kullanırken biraz zeki olun abi.
Bekliyor.
Büyük araç almayın.
Bekliyoruz abi.
Tamam Kaan ben geçtim bir şekilde.
Devam mı?
Aracın kıçı sığmıyor ki.
Devam ki.
Yavaştan bak, yavaştan gelin yavaş.
Devam devam.
Yavaş yavaş. Şöyle bir yandan çayımı da içeyim beyler.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Doğal oluyoruz abi. Video çekiyoruz diye kalıptan kalıba girmek yok.
Ben abi 2 dakika durur musunuz?
Beyler az yavaşlasanıza. Arkadan dokundur bana Buğra.
2 dakika.
Dokundur dokundur.
Beyler soldaki dağ evinde duruyoruz.
Tamam Buğra. Çok güzel Buğra.
Evet.
Yukarıda bir foto alacağız. Videodan sonra.
Dur Buğra bekle.
Yanıma şerit alın. Yanıma şey gelin. Yanıma park et.
Geç sen Buğra.
Furkan dur abi öyle.
Geç geç Buğra geç.
Beyler.
Vaziyet alın yanıma.
Umut Bey bekliyoruz sizi hocam.
Tamam nerede bekliyorsunuz?
Dağ evinde.
Tamam.
Ben getireyim mi hocam sizi? Bekleyin geliyorum.
Daha iyi.
Hocam benim yanıma ana.
Geldim çocuklar geldim sakin. Geldim.
Benim araba gitmiyor.
SS 15. Geldim beyler ben geldim.
Hocam nerede?
Geldim ben, geldim. Sesim gelmiyor mu oğlum?
Hayır, bunlar seni aramaya gitti. Toros Moros bak geliyor.
Devam.
Geldim, <laughs> geldim ben, gel. <laughs>
Devam.
Hocam siz aracı değiştirmişsiniz. Vay hayırlı olsun hocam.
Ben seviyorum ya.
Umut, Toros tanıtımımız yok mu abi yakın zamanda?
Ha.
Tanıtım Toros.
Toros değil oğlum o, Vos Vos.
Pardon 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 pardon.
Ha, Vosvos işte.
Ben bir aralık sallayın da bana, ben de gireyim şu araya.
Tamam abi.
Vos nedir ya?
Tamam.
Geç abi geç. Geç. Gel.
Umut geç abi geç.
Oo eyvallah bonkör Kaan.
Bak bak geçemiyor bak bak.
Araç bile doğrulsa amına koyayım.
<laughs>
Oyunu altı alıyor ya.
Abi bak bu dağ yolunda en iyi araç Vos Vos.
Tabii oğlum. Ben kullanıyorum.
<laughs> Ya.
Umut, Arda Bey yavaştan çıkalım.
Vurum bro.
Abi bu dağ yolundaki soldaki yol cidden uzatıyor ya. Bunu her seferinde diyorum ama öyle yani. Yemin ediyorum şu dağ olmasa var ya oyun oynanmaz ha.
Kısalttım al. Kısalttım. Kısalttım.
Mesela ben single oynarken GTA'da Umut GTA oynarken kanka single oynuyoruz
Bana yol verin, bana yol verin. Bana yol ver ha.
Allah belanı.
ya. <laughs> Evet Furkan.
Hı.
Ben ama sana bakıyordum.
Hikaye modunu oynarken abi her zaman buraya çıkmak istiyordum. Böyle polislerden kaçıp.
Arabalarla daha iyi çıkıyor ya.
Bana yol ver, bana yol ver.
6 yıldız.
Oğlum bana yol verin.
Umut abi geç. Allah.
Geçtim geçtim tamam. Siz yolunuzdan gidin, ben geçeceğim, siz rahat olun.
Bir de beyler
Yeşille ittirme.
Vos Vos ne çekiyor be?
İttirme.
Ne çekiyor?
Çıkı.
Kartal gitmiyor bu yolda.
Ne yapıyorsun?
Vos Vos ne gidiyor biliyor musun?
Enes bir sağa geç oğlum. Geçeyim ben seni.
Arda havayı bir gündüz yapsana ya, ben biraz ST yazayım.
Ana anam anam.
Hemen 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 hemen.
Eyvallah geç. Bu arada kafamda çok güzel bir modifiye etkinliği var.
Beyler.
Beyler modifiye etkinliği şundan biraz bahsedeyim. Kafama şu an geldi abi. Şu an düşündüm. Etkinlik olacak abi. Modifiye etkinliği. Kazanana modluk falan vereceğiz muhtemelen. Ama kazananı kim belirleyecek biz değil abi. YouTube'da ben bunu etiketleyeceğim. YouTube'da etiketleyeceğim. YouTube'da izleyiciler kimi seçerse o kazanacak abi.
Oğlum dur da ittireyim seni.
Nasıl Umut?
Millet kendini yazmasın.
Güzel abi.
Ama gidip 20 tane hesap açıp oylama yapmayın abi ama.
Yana hesap açmayın ha.
<laughs> Ya ben kim yapmak kim ya?
Beyler ben tavan tepesinde bekliyorum sizi.
Neredesin lan Umut?
Dağın tepesinde bekleyeceğim sizi.
Beyler ezan okunuyor, basın. Buraya da cam.
Ya da dağın tepesinde beklemeyeceğim. Dur geleceğim yanınıza.
Aa, cami mi var lan burada?
Evet.
Evet abi cami ekledim buraya.
Aynen.
Hemen diktim sizin için.
Abi ciddi misin?
Hemen hemen sizin için diktim.
Tamam beyler, önümüzdeki iftardan sonra buradayız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Bak <laughs> hocam.
<laughs> Kanka bu aracın bir şeyinde sıkıntı var, onu düzeltmem lazım.
Hızlanalım biraz. O zaman bir daha beyler bir dahaki sahurda buradayız.
Hızlandım ben.
Bağ yol ver, bağ yol ver, bağ yol ver.
İftardan sonra.
Buğra bin bin. Buğra bin götüreyim.
Kaan iyi bastım ha.
Furkan. Şöyle.
Hop içinden geçerim evladım.
Hocam hızlısın ha.
Bizim geçtiğimiz öyle geçti.
Vos vos bayağı hızlı gidiyor ha.
Yaş geçmiş ama hızlısın yani.
İş bitmemiş bizde, iş bitmez.
Vos Vos bitirdi. Caminin önünde.
Bak bak tek teker yaparız biz, her şey yaparız.
Vos Vos caminin önünde hızlı bekliyor.
Hocam dikkat edin, yine arabanın el freni çekmeyi unutmayın. Yine geçen gün çekmediniz. Bayır aşağı kaydı gitti araç ya.
Tıkandı benim araba ya. Evet, ezan okunuyor. Şöyle park edelim. Beyler videomuzun sonuna geliyoruz.
Sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Sunucunun IP'sini falan aşağıya koyacağım. Zaten sunucuya tanıtım, sunucuya özel tanıtım videosu böyle
Bas bas bas.
Beyler 2 dakika tıklayın da abone olun.
15-20 dakikalık bir tanıtım videosu gelecek.
Üşenmeyin.
Atmaca Gaming. Şimdi katılan herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Adam chat'e BB yazdı.
Görüşmek üzere. Bay bay.